Not almak öğrenmenin ve yaratıcılığın ayrılmaz bir parçasıdır. Peki sorum şu: not almak bu kadar önemliyken, öğrenmenin ayrılmaz bir parçasıyken okullarda, üniversitelerde nasıl not almamız gerektiği konusunda bir ders neden olmaz? Aslında bundan önce sorulması gereken soru şu: okullarda, üniversitelerde neden öğrenmeyi öğrenme ile ilgili nasıl etkili öğrenebileceğimiz, öğrenmenin ne olduğu, nasıl gerçekleştiği, kendimize en uygun öğrenme yöntemini bulacağımız ile ilgili ders neden yok? Peki etkili ve verimli, beynimizin çalışma sistemiyle uyumlu, öğrenme bilimine uygun bir not alma tekniği nasıl olmalıdır? Videolarımı yapmadan önce hızlıca daha önce bu konuda neler yapılmış, neler söylenmiş diye bakıyorum. Genellikle belli not alma tekniklerinden ve onların avantajlarından bahseden video ve yazılar var. Bunun dışında not almanın öneminden ve not alırken dikkat edilmesi gerekenlerden bahseden video ve yazılar da var. Ancak not almakta öğrenmek gibi kişinin kendisine ve öğrenmek istediği konuya, materyale göre değişir. Bu yüzden her duruma ve her konuya uyan, herkese uygun bir not alma tekniği yerine sana en uygun not alma yöntemlerini bulabilmenin yollarını göstereceğim bugün. Not almanın öğrenme ve hatırlama üzerindeki etkilerini bilirsen, yerine göre zihin haritaları, yerine göre Cornell yöntemi, yerine göre dijital not alma araçları, yerine göre görsel not alma gibi teknikler kullanabilirsin. Sadece başkalarının denediği veya taklit ettiği şeyi yapmaya dayanmayan, aynı zamanda daha iyi bir hafıza, daha iyi bilgi bağlantıları ve daha iyi öğrenme sağlayacak öğrenme bilimi açısından kanıtlanmış stratejiler var. Özetle not almanın öğrenme ve beyin için anlamını bilirsen farklı not alma tekniklerini bir arada ve yerine göre kullanarak öğrenme hızını ve öğrenme kapasiteni artırabilirsin. İşte bu videoda sana tam da bunu sağlayacağım. Seninle etkili ve verimli not almak için öğrenme bilimi temelli on strateji paylaşacağım. Hazırsan başlayalım. bir. Kalem kullanarak not almak. Önce şu klavye ile not almak konusunda netleşelim. Tabletine, telefonuna ya da dizüstü bilgisayarına not almak daha hızlı ve daha verimli görülse de kağıt kalem kullanmanın üstünlüğü konusunda önemli çalışmalar var. En temel olarak klavye kullanarak ya da kopyala yapıştır şeklinde not almak bilgiyi işlemeyi içermeyen ve üretken olmayan bir şekilde harfi harfine not almayı içerir.
Elle not almak ise özetleme, başka sözcüklerle ifade etme, bilgiyi organize etme ve kavram ve kelime haritalama, bilişsel katılım ve zihinsel çabayı içerir. Böylece bilgileri kullanıp dönüştürerek daha derin bir anlayışa yol açar. Bu yüzden hemen baştan söyleyeyim. Eğer amacın bir cümleyi ya da bir materyali başka bir yerde alıntılamak ya da bir tablo, resim gibi bir görsel kaydetmek değilse klavyeyle not almanın, kopyala yapıştır ile not almanın ya da bir sayfanın fotoğrafını çekmenin öğrenme ve hatırlama üzerindeki etkisi çok sınırlı. Hatta bazı durumlarda beyni kandırmaya yaradığı için öğrenmeyi ve hatırlamayı zorlaştırıyor bile. İyi not almak için elin hızlı ve aldığın notlar okunaklı olması önemli. Ancak yine de senin okuyabiliyor olman yeterli. Hatta <laughs> bazen zorlayıcı materyallerle çalışmak ek bilişsel çaba gerektirdiğinden hatırlama üzerinde olumlu bir etkiye bile sahip. iki. Notlarına tekrar dönmeyeceksen hiç not alma daha iyi. Not almak öğrenme için ne zaman anlamlı hale gelir? Elbette notlarına daha sonra dönersen. Notlarına dönüp onları tekrar etmeyecek, üzerine düşünmeyecek, o notları çalışmayacak, notları biriyle paylaşmayacak, onlarla yeni bir şeyler üretmek için onları kullanmayacaksan hiç not almakla zaman kaybetme daha iyi. Çünkü notlarına geri dönmediğinde not almak öğrenmeyi zayıflatıyor. Çünkü sen beynine o notlar zaten bir yerde var, hatırlamana gerek yok şeklinde gizli bir mesaj veriyorsun. üç. Not alırken görseller kullanmalısın. Leonardo da Vinci'nin bir yerde şöyle dediğini okudum. Ne kadar ayrıntılı anlatırsanız okuyucunun aklını o kadar karıştırırsınız ve onu anlatılan şeyin bilgisinden o kadar uzaklaştırırsınız. Bu nedenle bir çizim yapmak ve tarif etmek de gereklidir. Kendisinin notları, defterleri bunun en iyi örneklerinden biri aslında. Ancak onun yıllar önce söylediklerini sinir bilim araştırmaları da destekliyor. Bilgiyi görsel olarak temsil edersen, döngüler ve ilişkiler kullanırsan kavramlarla ilişkin anlayışın derinleşir. Daha önce birkaç kez söylemiştim. Beynimiz görselleri altmış bin kat daha hızlı işliyor. dört. Az çoktur. Beynimizin bilgileri saklaması gerekiyor mu? Aslına bakarsan beynin temel işlevi bilgiyi saklamak değil. Beynimiz sadece bizim için bir şeyleri anlamak ve anlat, anladıklarıyla problem çözmek için var. Yani beyin yaptığın şeyleri, okuduklarının ya da izlediklerinin kaydını tutan bir, e, bir kayıt deposu, bir veri tabanı değildir. Bir şeyleri hatırlamaktan çok beynimiz bilgileri bir model ile, bir harita ile yapılandırır. Aslında beynimiz bilgiden çok bağlantıları ve bağlamı kaydeder. Yani Ayşe'nin parfüm kokan tişörtünden bahsettiğimizde beynimiz Ayşe, parfüm ve tişört arasındaki bağı öğrenir.
İngilizcesiyle neurons that fire together, wire together. Yani birlikte ateşlenen nöronlar tetiklenir sözünü çok önemli buluyorum. Yani çoğu zaman öğrenmemiz gereken şey kavramlar ve bu bağlamdır. Bu yüzden not alırken bütün bir cümle yerine kavramları ve bağlamı not almak hem daha etkili hem de daha hızlıdır. Az önce söylediğim Leonardo da Vinci'nin sözlerini hatırla. Ne kadar ayrıntı varsa bilgiden uzaklaşır ve kafanı karıştırırsın. beş. Bütünü görmeye çalışarak not al. Herhangi bir şey okurken, bir video izlerken, bir konuşma dinlerken zihin aktif olarak çalışır ve konunun ne olduğunu, ana fikri anlamaya, fikirler arasında bağ kurmaya, mantıksal süreci oluşturmaya çalışır. Bu yüzden anlama sürecinde not almaya çalışmak yerine bilgi üzerine çalıştıktan sonra not almak, çalışılan bilgiyi gözden geçirmek, bilgiler arasında bağ kurmak ve sonra bunları not almak daha doğrudur. Sana tavsiyem okurken ya da dinlerken olabildiğince az not almak daha doğru. Sadece hatırlanması zor verileri, tarihleri, rakamları, kavramları ve benzeri not alıp sonra bunları özetlemek daha verimlidir. Bu yüzden de bir kitap okuyacaksan kitabın önce içindekilerine bakmak, sayfaları arasında göz gezdirmek, sonraki not alma sürecinde daha verimli hale getirir. Böylece ayrıntılara boğulmak yerine ana fikirleri ve ana fikirlerin alt fikirlerini yakalamak konusunda daha başarılı olursun. altı. Bir bilgiyi sana ait, sana ait hale getirerek daha iyi verim ve daha verimli notlar alırsın. El ile beyin arasındaki ilişki çok önemlidir. Beynin gelişiminde ellerinizi incelikle kullanmanın çok önemli bir katkısı var. Bir şeyleri derinlemesine anlamak ve hatırlamak, o şeyle kişisel bağlantı kurmak ve öğrendiklerimizle bir şey yaratmak için elle alınmış çok çok notlar çok çok daha önemlidir. Ve aynı zamanda daha da kalıcıdır. Eğer bir şeyleri birebir kağıda geçirmek yerine anlamaya ve anladıklarını not almaya odaklanırsan, bunu yaparken daha fazla kendi kelimelerini, kendi cümlelerini kullanırsan o bilgiyi daha fazla, o bilgiyi daha fazla bağ kurar, bilgiyi daha fazla senin haline getirirsin. yedi. Mekanla ilişkilendir. İnsanın evrimsel tarihinde yaşamda kalmasını sağlayan bir diğer şey de konum bilgisidir. Bu yüzden de bir bilgiyi bir mekanla, bir ortamla ilişkilendirdiğinde daha iyi hatırlarsın. Bunu not alırken de kullanmak çok işe yarar. Bunun için notlarını sıralı olarak kaydetmen, içinde bulunduğun mekanla ilişkilendirmen, bir yolculuk, bir akış, bir zihin haritası olarak not alman daha etkilidir. Örneğin ben bir toplantıda not alıyorsam önce toplantıdakileri masanın etrafındaki yerlerine göre kağıda çiziyorum ve adlarını yazıyorum. Sonra onların isimlerini ve üzerindeki kıyafetlerle ya da bedenlerindeki karakteristik özelliklerle ilişkilendiriyorum. Ardından her birinin söylediğini kağıda genellikle de böyle konuşma balonları şeklinde not alıyorum.
sekiz. Beynin sevdiği yöntemleri kullan. Beynimiz bazı şeyleri hatırlamakta daha başarılıdır. Bu yüzden not alırken beynimizin sevdiği şeyleri yapmak hem not almanın hem de o notlar üzerine çalışmanın etkisini artırır. Beynimiz neleri sever? Örneğin beyin, beyin sıralı şeyleri sever. Bu yüzden notlarında sabit bir yön kullanmalısın. Beyin düz çizgiler yerine eğri çizgileri sever. Bu yüzden notlar arasında ilişkiler kurmalı ve bu ilişkileri düz çizgiler yerine eğri çizgilerle yapmalısın. Beynimiz mesela renkli ve canlı şeyleri sever. Bu yüzden notları da farklı renkte kalemler kullanmak, canlı renkler kullanmak önemlidir. Geldik dokuza. Soruların gücünü kullan. Öğrenmede sınav yapmak, öğrenip öğrenmediğini test etmek öğrenmeyi pekiştirir. Bu yüzden not alırken cevapların yanında soruları da not almak, notları gözden geçirirken kendini test etmeni, bilgiyi geri çağırmanı ve dolayısıyla da daha iyi hatırlamanı ve öğrenmeni sağlar. Örneğin bu içerikle ilgili notlar alacaksan bu notlar arasında şöyle sorular sor- sorabilirsin. Beyin hangi yöntemleri sever? Bir beyin öğrenirken ne zaman not almalı, almalıyım? E, kalemle not almak neden daha iyidir? Gibi soruları artırabilirsin. Ve on. Hikayelerin gücünü kullan. Hikayelerin öğrenme üzerindeki etkisinden çok sık bahsediyorum. Aynı anda en çok beyin bölgesini hikayeler kadar çok aktive eden başka bir şey yok. Bu yüzden biraz hayal gücünü kullanmak, notlarını bir hikaye şeklinde almak hem daha not alırken daha iyi hatırlamanı sağlar hem de daha sonra o notları tekrar etmek keyifli hale gelir. Örneğin altı temel üst biliş stratejisini öğreneceğini varsayalım. Normalde bunlar işte kümeleme, ön düzenleyicilerden faydalanma, görselleştirme, kıyaslama, tekrar etme, bellek yardımcılarını kullanmak şeklindedir. Ancak bunu bu şekilde not almak yerine bir hikaye olarak not almak daha anlamlı olabilir. Mesela sınıfta küme çalışması yapacak olan öğretmen kümelerin nasıl olacağına dair bir ön düzenleme yapıp bunu tahtaya çizerek görselleştirdi. Görsel üzerinde kümeleri kıyaslayan öğretmen grupları tekrar düzenledi ve her kümede bir bellek yardımcısı seçti. Burada eğer hikayenin içinde kullandığın kelimeleri renkli yazar ya da altını çizersen bu notlar senin için çok daha faydalı olacaktır. Seninle sana ait, senin için etkili, öğrenmeni hızlandıracak ve akılda kalıcılığı artıracak bir not alma tekniği geliştirmen için kullanman gereken öğrenme bilimi temelli on stratejiyi konuşmuş olduk. Eminim artık daha etkili ve verimli notlar alacaksın. Yorumlarını bekliyorum. Tabi bu içeriği beğendiysen beğen tuşuna bas bir zahmet ve bu içeriği sevdiklerinle paylaşmayı ihmal etme. Desteğine çok ihtiyacım var. Hoşça kal.